Ne oluyor ya? Nereye gidiyorsunuz Elif?
Anne bizi aradılar anne, Altınova'daki evimize hırsız girmiş. Bizim bir şeyden haberimiz yok.
Ne diyorsun anneciğim? Altınova'daki evimize hırsız mı girmiş?
Evet.
Kim aradı?
Ha?
Kim aradı?
Komşular aradı. Benim odamı mahvetmişler.
Sen şaka mı? Elif sen ne diyorsun? Baban nerede? Aa ya Elif neler anlatıyor bana böyle, doğru mu?
Hadi sene, hadi sene. Hadi sene, eve hırsız girmiş hadi.
Ya niye söylemiyorsun beni?
Kapılar falan çıkmış, çabuk çabuk.
Hazırlanıp çıkmışsınız. Bana şimdi mi haber veriyorsun sen?
Şimdi telefon geldi, çabuk olsana.
Komşular mı aradı? Bir şey olmuş mu?
Evet bizim yan komşu aramış.
Söylesene. Bir şey olmuş mu eve? Kapılar açık değil mi?
Bilmiyorum bilmiyorum.
Eyvah eyvah.
Kapı açık, çabuk Elif, bin Elif, bin Elif bin.
Polis aradın mı? Polis aradın mı?
Ona aramışlar, yürü yürü.
Eyvah eyvah Elif.
Onlar aramışlar anne, biz nereden arayalım?
Çabuk çabuk çabuk. Eyvah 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 çabuk. Arabaya biniyoruz ve gidiyoruz arkadaşlar Altınova'daki evimize. Hırsız girmiş. Komşular bizi aradı. İnanmıyorum ya Elif. Elif'in odasını da mahvetmişler. Elif öyle mi söylediler sana?
Çabuk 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 çabuk.
O zaman bir an önce gidiyoruz Altınova'ya. Haydi bakalım yola çıkalım.
Hadi hemen titrememiz lazım.
Orada benim şeylerim vardı. Böyle çok güzel kalem kutum vardı. Hatta benim orada özel kalem kutum. Orada tutuyordum burada bir şey oldu diye.
Aa, düşündüğü şeye bakar mısınız?
Ya oradaki eşyaları var ya aldıysalar var ya evi yıkarım.
Ya Elif. Elif. Elif benim orada kol saatim var. Benim orada gözlüğüm var.
Aa,
Sen düşmüşsün onların derdine.
Ya baba sen de bir tane kol saatine düşünüyorsun ya.
şunlara bak.
Eski püskü.
Ya hadi işine bak ya.
Aa, inanmıyorum size.
Allah Allah.
Herkes kendi özel eşyasını düşünüyor şu anda. Dur Poyraz'a sorayım bakayım. Poyraz, senin var mı böyle özel eşyaların?
Arabaları var onun da.
Senin arabalarını almış mıdır sence hırsızlar Poyraz? Ablanla babanı görüyor musun? Herkes kendi özel eşyasını düşünüyor. Aa, o da arabası için ağlıyor. İnanmıyorum size ya. Ya kimse de evi düşünmüyor ya. Ya eve zarar verdilerse bu hırsızlar?
Ya benim saatim gitmesin de saatim.
O saatini düşünüyor, o özel eşyasını düşünüyor. Poyraz arabasını düşünüyor. Size var ya inanamıyorum ya. Bir an önce sür de gidelim ya.
Ya nasıl gideyim?
Ben evi düşünüyorum. Şunlar da özel eşyalarını düşünüyor ya.
Ya ben de artık evi düşünüyorum ya. Özel eşyamı sonra alırım zaten ya aynısını.
Aynen öyle. Biz bir an önce gidelim değil mi Elif?
Evet.
Haydi bakalım babası, bas gaza gidelim.
Vallahi benim saatim
Anne.
Hırsızlar evde mi bakalım?
gitmesin de.
Anne parmak izi alırlar mı?
Evet evet, parmak izi alacaklar Elif. Bu gece orada kalamayacağız. Önce bir gideceğiz, kontrol edeceğiz evimizi, tamam mı?
E anne bu evde de şey var.
Bu eve de gelemiyoruz bu defa.
Anne oraya üstündeki ilacı sıkmamış mıydık biz?
Evet, burayı değil açıldık. Şimdi ne yapacağız biz? Nerede kalacağız bugün?
Kuzenlere gideriz.
O zaman kuzenlerin evine gidiyoruz bu gece, tamam mı? Orada kalıyoruz.
Hı.
Haydi bakalım bir an önce evimize gidelim önce. Elif geldik anneciğim, hava karardı biz gelene kadar.
Hadi hadi çabuk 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 çabuk. Çabuk.
Bak bakalım ne oldu?
Ya hadi ışıklar yanıyor hadi.
Şaka yapıyorsun, ışıklar mı yanıyor? Eyvah eyvah, bakalım hemen ışıklara doğru şöyle.
Çocuğun
Hii, evin bütün ışıkları, camlar da açık.
çık çık çık.
Elif neredesin? Elif, Elif, Elif. Elif neredesin? Işıkların hepsi yanıyor. Elif ya, Elif gel buraya.
Benim odamda anne, benim odamda.
Kendi odasına koşuyor bak şimdi. Kendi odasının ışığı yanıyorsa tamam, kıyamet kopmuştur. Ne oldu?
Yanıyor.
Yanıyor mu? Nerede? Elif, balkonun ışığı bile yanıyor. Ya Elif tamam tamam, bir dakika dur dur dur, bekle bir dakika, polisler gelmiş olabilir. Bekle anneciğim, ya da yoldalar, geliyorlar.
Ya bu hırsızlar kim ya?
Gel buraya gel bakalım, evden ne götürmüşler acaba? Dur baban da Poyraz'ı indiriyor ve hemen eve çıkıyoruz Elif, koş.
Koş anne koş, odanı mahvet.
Koş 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 Elif koş, şifreyi aç bize.
Ya anne bunlar edepsiz mi?
Çabuk. Şifreyi aç çabuk anneciğim. Elif ne diyorsun ya? Aç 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 aç. Aç bakalım. Işıkların hepsi yanıyor, hepsi.
Bir şey diyeceğim. Polisler geldi mi acaba? Ha? Ne dersin?
Ya dur dur dur, konuşma, sana söyleyeceğim.
Yok yok, daha gelmemiş galiba polisler. Geç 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 geç. Çabuk çabuk çabuk. Bas
Ya bunlar
Bas bas bas.
bakalım ikiye.
kim ya?
Bas Elif.
Basma basma.
Elif acaba ne aldılar?
Eyvah, ben sadece şimdi kendi odamı düşünüyorum.
Ya dur ya, kendi evi düşüneceğim, kendi odasını düşünüyorum.
Bir şey diyeceğim. Evi düşünelim. Evi bakalım, evde ne yaptılar? Bu hırsızlar.
Aa baba.
Komşularımız nerede Elif? Onlar da bizi bekliyorlardır şimdi, biliyor musun? Hepsi bizi bekliyordur şimdi.
Kimse yok, hepsi evine gitmiş.
Gitmiş mi? Saatlerdir tabii yolda trafiğe takıldık ya. Kim beklesin ki bizi? Polisler de yolda geliyor. Aç bakalım şimdi. Şş, bir dakika dur. Yavaş. <gasps> Kapı.
Bu ne ya?
Aa! Çık bakayım oradan. Televizyonu götürmeye kalkmışlar.
Bu ne? Tut şunu, tut şunu, tut şunu.
Son anda yakalanmışlar. Kaçmışlar.
Tut şunu.
Baksana. Televizyonu kapıya koymuşlar.
Bak hele. Ya hele şu evin haline bak ya.
Ne yapmışlar? Elif. Hii, Elif inanmıyorum.
Ya bu ne ya?
Buraya gel. Buraya gel Elif.
Ya bu ne ya?
Aa! Çık ya, çık çık.
Ya bu ne ya?
Bu ne böyle? Bütün her yer açık. Elif koş.
Ya bu ne ya?
Ya bunlar ne yapmış? Bütün çekmeceleri yere dökmüşler. Elif. Elif koş koş koş. Her yeri talan etmişler Elif. Salona bak. Elif'in odasına bakalım. Hii, İnanmıyorum.
Ya polisler.
Elif'in odasına bak.
Benden bir şey almamışlar ama.
Hiçbir şey ellemeyin.
Nereden biliyorsun almadıklarını? Nereden biliyorsun Elif?
Almamışlar, almamışlar. Hala almamışlar.
Hey hey.
Özel çantan nerede?
Elleme elleme.
Özel çantam mı?
Şimdi aklına geldi şaşkının özel çantası. Açsana baksana yerinde mi? Elif yerinde mi? Götürmüşler mi? Aa! Götürmüşler. Demek ki masasının üstündeydi. Neredesin? Gel buraya gel, Elif'i kaldır gel.
Ya bir dur ya, eşya gitse Elif diyorsun ya.
O da eşyanın derdinde. Elif, Elif kalksana. Elif bir şey olmaz, yenisini alırım sana. Elif, Elif kalkar mısın? Çantanı götürmüşler mi?
Şu yatak olan haline bak ya.
Elif götürmüşler mi?
Hiçbir şey ellemeyin ha.
Götürmüşler.
İnanmıyorum. Ne vardı içinde? Ne vardı?
Dur hiçbir şey ellemeyin. Elif hiçbir şey elleme ha.
Ellemiyoruz. Elif ne yaptı?
Parmak izi alacaklar.
Bütün çekmeceleri kapattı. Parmak izlerini bozuyorsunuz şu anda.
Ellemeyin diyorum bunu.
Polis gelecek birazdan. Elif yapma. Elif.
Ben
Poyraz dur, Poyraz, Poyraz, dur.
Kalk kalk hadi kalk.
stickerlar
Ne oldu? Onları alacak halleri yok ya Elif ya.
azalmış.
Özel çantası gitmiş. Elif'in masasının haline bakar mısınız? Elif bu ne? Poyraz'ın arabalarına bakayım ben bir balkona. Aç bak. Oo! Balkonu ne yapmışlar Elif?
Oha!
Nasıl karıştırmışlar burayı böyle? Poyraz.
Ya buraya Poyraz'ın hiçbir şeyini almamışlar.
Poyraz'ın eşyalarını beğenmemişler Elif hırsızlar.
Ya burada ne işleri var ya, burası bir kere çocuk odası.
Poyraz. Bilmiyorum ki, baksana en çok senin odanı karıştırmışlar Elif. Her yeri talan etmişler. Poyraz almışlar mı eşyalarını? Düdülerin nerede? Götürmüşler ya. Yeni aldığımız arabaları da götürmüşler ya. Elif sen ne yapıyorsun? Hala sticker yapıştırma derdinde. Dolabın komple sticker oldu. Mahvettin mobilyalarını ya.
Elif.
Anneciğim bunlar iz bırakıyor ya kalktığı zaman.
Elif.
Ya!
Yapma.
Şşş, sana kötü bir haberim var.
Ne oldu?
Tabletin camını kırmışlar.
Biliyorsun baba ya, tabletimi nasıl kırmışlar?
Ha, tablet, annenin telefonu.
Geç geç koş. Nerede? Nerede?
Ha oradalar.
<gasps> Aa!
Elif bu ne? Elif tabletine bak. Elif'in tabletinin haline bak. Bunlar eski telefon ya. Bunlar işe yaramıyor zaten. Ama Poyraz daha çok kırdı tableti.
Abla.
Aa.
<laughs>
<laughs> Ya sen ne yapıyorsun şaşkın ya? Oğlum ne yapıyorsun?
Abla.
Mahvetmişler. Bir dakika, S24 vardı burada senin. O nerede?
Benimki şey şeyde ya.
Hayır.
Neredeydi?
O benimkiydi. Senin S24 nerede?
Allah kahretmesin.
O da gitmiş. Al çok güzel oldu. O da gitmiş. En güzel telefonu da gitti Elif. Babanın telefonu gitti. Seninkini de kırmışlar.
Canıma da değilsin.
Aa oynuyor kızım. Telefon çalındı diyorum ya. Hoşuna gitti herhalde. Buraları böyle bırakıyoruz, tamam mı?
Uy benim tabletim gitmiş.
Elif bak şimdi. Polisler geliyor, tamam mı, parmak izi almaya.
Anne hırsız giremez yazmıştım.
Sen mi yazmıştın onu? Şaka yapıyorsun.
Yemin ederim nasıl denk geldi lan?
Hırsız giremez. Aa! Evden çıkarken Elif.
Harbi yazmıştım ya. Ben öylesine yazmıştım.
Dur dur. Birisi arıyor galiba, dur.
Dur.
Kim arıyor?
Efendim abi.
Komşular galiba Elif.
Tamam.
Ne oldu? Bir şey oldu galiba.
Baba ama. Yok yok. Biz yok hiçbir şey ellemiyoruz. Yok yok tamam tamam.
Elleme elleme bak, ellemeyin diyorlar.
Hiçbir şey elleme elleme.
Elleme dur şöyle elleme yazayım.
Hiçbir şey elleme. Tamam tamam abi hiçbir şey yok.
Mama.
Polisi aramışlar. Çıkın diyor.
Bak, ay gelmişler mi?
Polisler aşağıda galiba.
Yok. Tamam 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 abi tamam.
Gelmişler mi?
Güzel ben sana vereceğim.
Ne oldu? Ne oldu?
Polisler gelmiş bizden önce gelmişler. Hiçbir şey ellemezsen demiş parçayı. Parmak izi almaya geleceksin.
Parmak izi. Olay yeri inceleme ekibi geliyor.
Elleme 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 elleme.
Abur cuburları açtı hemen.
Ellemeyin.
Onları nereden buldun?
Hadi.
Anne öylesine hırsız giremez ya.
Tamam, ne buldun?
Hiçbir şey ellemeyin çıkın.
Kek mi yiyeceksin? Hiçbir şey ellemiyoruz şu an.
Hiçbir şey ellemeyin çıkın.
Direkt kuzenlerin evine gidiyoruz.
Tamam. Aynen.
Bu gece burada çalışma var.
Hadi.
Polisler olay yeri inceleme ekibi geliyor.
Şunu da şuraya koyuyorum olduğu gibi.
Tamam mı Elif?
Ya.
Parmak izlerini alacaklar, tamam mı?
Kapatma oğlum.
Hırsız giremez.
Hırsız kim olabilir sizce arkadaşlar? Tanıdık biri mi sizce?
Hı?
Biri bize şaka mı yaptı? Tanıdık biri olabilir mi?
Ya ne şakası ya? Ne şakası ya?
Elif.
Bu evin şakası mı olur?
Ben ne bileyim ya. Baksana şuraya, bir şey de almamışlar ki.
Allah Allah.
Bir babanın telefonunu götürmüşler. Televizyonu da son dakika şey yapmışlar. Kapıda bırakıp kaçmışlar.
Asansöre sığmayacağı halde.
O yüzden mi?
Hayır, yönetici görmüş yönetici.
Hırsız giremez yazmış, eve hırsız girdi. Ah Elif ah. Hırsızlar sana mı kızdı acaba? <laughs> O notu bırakıp gittiler ya. Hadi biz bir an önce çıkıyoruz. Haydi toparlanın. Toparlan toparlan gidiyoruz. Kuzenlere gidiyoruz. Haydi. Biz şimdi çıktık gidiyoruz kuzenlerine. Neden Elif?
Polisler geldi. Hadi hadi polisler geldi.
Çünkü polisler geldi. Hadi sen dön bakalım şöyle.
Hadi hadi hadi, hadi bak.
Polisler geldi evet.
Hadi.
Şimdi olay yeri inceleme ekibi de gelecek. Biz de gidiyoruz şu anda. Bu gece burada kalamayız çünkü bayağı bir çalışma olacak. Değil mi?
Evet.
Evet.
Haydi bakalım biz bir kuzenlerin evine gidelim.
Ben sizi bırakıp ben tanıyorum ben.
Bakalım hırsız kim çıkacak acaba?
Yani elbise bile almadık.
Haydi bakalım. Polis de bizim eve doğru gidiyor.
Ben sizi bırakıp.